Ben Antakya Aydınlıkevler Mahalle Muhtarı Yusuf Alkaya. Aydınlık Evler'e yapılan beton asfalttan dolayı Sayın Başkanımız Lütfü Savaş Beyefendi'ye yapılmış olduğu hizmetlerinden dolayı mahallem adıma, şahsım adıma teşekkür eder, şükranlarımı sunuyorum. Ben elli yıldır bu mahallede oturuyorum. elli yıldan bu yana buraya kesinlikle asfalt çalışma söz konusu olmamıştır. Biz ilk defa Lütfü Savaş, Sayın Lütfü Savaş Başkanımızdan talepte bulunduk. Sağ olsun kendileri de bizi kırmadı. elli yıl sonrası beton asfaltımız dört dörtlük bir şekilde yapılmıştır. Mahallem adıma, şahsım adıma Lütfü Savaş Başkanıma teşekkür eder, şükranlarımı sunuyorum.
Sağ olun. Tamam. Şimdi öncelikle Lütfü Başkanımıza, Doçent Doktor Lütfü Savaş'a mahallemize yapmış olduğu bu hizmetten dolayı çok teşekkür ediyoruz. Ben Aydınlıkevler Dernek Başkanı olarak e, yıllardır görmediğimiz hizmeti son sekiz yılda Lütfü Başkanımız sayesinde bayağı görmeye başladık.
Yapılmış yerlerden de çektin değil mi?